Neyi kaybediyoruz biz sanatla beraber? Tiyatro sessiz halkın sesiydi.
Eleştirilmeye tahammülümüz yok.
Şimdi Hı.
Eleştirilmeye hiçbir tahammül yok. Bu aslında bence galiba tavandan tabana <laughs> doğru yayılmaya başladı bu.
Öyle, öyle tabii tabii.
Yani zaten öyledir ya bütün her şey. Ne kadar baskı varsa, ne kadar şiddet varsa, ne kadar işte öfke varsa eleştiri de böyle bir şey. Metin Akpınar onu anlatıyordu. Turgut Özal telefon edip sorarmış. Bana güldüler mi bu hafta benim taklidime diye sorarmış mutlaka.
Ya.
Gülmedilerse bir sıkıntı var dermiş.
Ya.
Mesela istermiş bunu gibi.
Evet.
Buralarda artık çok imtina ediliyor. Hatta yapılamıyor yani açık konuşmak gerekirse imtina ediliyor.
Hoşgörü mü?
Hoşgörü, bir de tabii şimdi eleştiri kültürü şöyle oldu o zaman da. Çok alternatif tiyatrolar var, genç tiyatrolar var ama ister istemez toplumu çok ilgilendirmeyen bir şey üzerinden mesaj vermek zorunda kalınıyor. Tabii o dönemin şeyi biraz tiyatrosu radyo gibi. İnsanlar haber almaya bile, mesela Muammer Karaca'yı izlerken haber almaya gidiyorlar. Gene de bir eleştiri kültürü var yani sanatın o eleştiri gücünü değil mi kaybetmiyoruz yani.
Tabii tabii tabii. Zaten derdin varsa sanat yapıyorsun ya.
Ha.